Ben özellikle Ardeşen'in çözüm bekleyen birkaç konusundan bir iki tanesini de buraya gelmişken de bahsetmek isterim. Ardeşen önemli yatırımlarla ilgili önemli hedeflerimiz var. Ama bu hedefleri mutlaka bir çerçeve dahilinde değerlendirmek lazım. Bir organize sanayi problemimiz var. Ben artık problem diyorum. Sonuca gidilmeyen her şey problem olarak ortada durur. Sonuca gitmekle ilgili de biraz yereldeki dinamiklerin harekete geçmesi lazım. Bu konuda bir karar verilmesi lazım. Yani organize sanayi bu haliyle devam ettirilebilir mi, ettirilemez mi? Ben bu konuda bir tartışma ortamı açmaktan daha öte, belki siyasi partilerle ve sivil toplum örgütlerle oturup da bu meseleyi hangi noktasından tutup da ne yapabiliriz? Kötü çözüm çözümsüzlükten iyidir. Şu ana kadar çözümsüzlük var ortada. Belki bir çözümle ilgili bir karar vermemiz lazım. Bunu da önümüzdeki haftalarda müsait bir ortamda yine istişare edip bir masa çevresinde Ardeşen için hedefi olanlar, Ardeşen'e hizmet etmek için enerjisi olanlarla oturup bir değerlendireceğiz ve bir karar vereceğiz.